Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ace Fighter'ın yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizinle beraber Su dört yüz yetmiş uçağını tanıyacağız. Uçağın beş bin canı, iki yüz hızında üç radar algılayıcısı bulunmaktadır. Mükemmel bir uçak diyebiliriz. Oyunun en güçlü uçaklarından biri F yirmi iki ve F otuz beşten sonra geliyor. Mükemmel tasarımı var uçağın ve bu uçağın tasarımdan ziyade marifetleri de benim için önemli ve bunu test etmek istiyorum. Çok fazla lafı uzatmadan Su dört yüz yetmişin sahadaki marifetlerini görmek istiyorum. Gelin hep beraber neler yapabiliyoruz bunu test edelim. Bir ölüm maçı atmak istiyorum. Zaten burada uçağın tüm gücü ortaya çıkacaktır. Hatırlayacak olursak toplamda on kilo alan kazanıyor. İlk gördüğüm özelliği, uzaktaki uçağa yakından odaklanabiliyor. Bu gayet iyi bir durum. Daha önceden yaklaşmamız lazımdı. Evet. Manevra kabiliyeti, kilitlenme gücü arttırılmış uçakta arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Ee, iki kişi aldık zaten. Hemen e, liderliğe geçmiş durumdayım. Oo. Bu uçakta en merak ettiğim özelliklerden biri yükseklik mesafesi. Ne kadar yükseğe çıkabiliyor? Gelin bunu görelim. Daha önceki uçaklarda e, yedi yüz elli idi. Şu an sekiz yüz altmışı gördük. dört yüz hızında oldukça fazla ve güzel. Evet, aşağıya bakacak olursak uçakları rahatlıkla buradan görebiliyoruz. Şu an dört kişiyi aldık. Uzun bir süre takip etsem de oyunu oradan çeviremedim.
Olabildiğince aralardan kaçmaya çalışın çünkü ortaya girince bütün uçaklar aynı anda füzeyi size kilitliyor ve kaçmakta zorlanıyorsunuz. Gördüğüm kadarıyla arkamdan bir uçak beni takip ediyor. Hemen yönümü ona karşı döneyim dedim. Maalesef onu kovaladılar. Carlos şu an liderlik koltuğuna oturdu. Hemen tekrardan o son anda bir hasar aldık. Manevra yaparken buradan uzaklaşmaya çalışacağım. Tam da ortada kaldım. Haritadan bakacak olursanız dört uçağın arasından kaçıyorum. Arkamdan bir uçak beni takip ediyor. Yönümü onlara karşı çevirip füzeyi yolluyorum arkadaşlar. Uçağı birisi aldı. Yani ben pişirdim, onlar yedi resmen. Su dört yüz yetmiş bu oyunu galibiyetle bitirmesini istiyorum. Evet, bir kişi daha aldık. Şu Ali'yi alalım ya. Çok bize hasar veriyor. Çok fazla beklemeden tekrardan başlayalım çünkü galibiyet serisini kaybetmek istemiyorum. Uçağı takip ettim ve lideri aşağıya aldım. Tekrardan oyuna bağlanalım. Gördüğünüz gibi çok uzaktaki bu uçağı hedefle, e, hedefi kilitledim ve onu öldürebildim. Daha önceki uçaklardan bu kadar uzun mesafeden alamıyordum. Ee, daha yakına gelmeleri gerekiyordu. Şu anda evet, bir kişi kaldı. Bu Ali bizi çok yordu ya. Kendisine elveda diyelim.
Ve oyunu kazanıyorum. on kill ile çok güzel bir maç çıkardım arkadaşlar. Gayet iyi ödüller de aldım. Uçak e, levelim yükselince ödüllerim de yükselmeye başladı. Bunu da belirteyim. Daha önceden on iki tane fıs fıs verirken şu anda yirmi dokuz tane fıs fıs verdi. Bu gayet iyi. Umarım bir sonraki videoda F yirmi iki Raptor'la oynayabilirim. Bunun için bir buçuk milyon altına ihtiyacım var. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.